Evet, siz mezunlar, bu video sizin için. Size özel bir video çekmek istedik. Çünkü artık yeni bir sınav dönemi. iki bin yirmiye dair hiçbir şey kalmadı ve artık önümüzde iki bin yirmi bir Y K S var. Şimdi ne yapmalıyız? Bunun hakkında bir video çekmek istedik. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, ben de mezuna kalmış biri olarak size söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle bir kere yapamadım, bir daha yapabilir miyim? Ya da ben yapamayacağım düşüncesini kafamızdan atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu size zaten negatif bir etki yaratacaktır. Bunun olmasını istemeyiz. Umutsuzluğa kapılmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yeni bir sınav dönemi, yeni bir çalışma temposu demek ve emin olun bu sene başaracaksınız. Tercih sonuçlarını bekleyen arkadaşlarımız için bu tarihi seçtik ve mezuna kalmaya karar verenlerle birlikte mezun tayfamız oluştu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak moral ve motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerektiğinden bahsettik. Bunu etkileyen birçok sebep var ama ben size en önemlisinden bahsedeceğim. Arkadaşlarınız üniversiteye gitmiş olabilir. Bu durum sizin için kötü bir durum olmasın. Onlar kazandı, ben kazanamadım düşüncesini değil, onlar gibi ben de kazanacağım düşüncesiyle kendinizi motive etmeniz gerekiyor.
Bu kadar iyimser sözden sonra ben de biraz canınızı sıkayım. Gerçekçi konuşayım. Mezuna kalma tecrübesi yaşayan herkes bilir ki mezun yılı geçirdiğiniz en sıkıcı yıldır. En moralinizin bozuk olduğu, kafanızın en yoğun olduğu yıldır. Bunun çözümü bu videoda yok. Başka bir videoda da yok. Bunun çözümü yok çünkü arkadaşlar. Biz mezuna kalıp hedefine ulaşan insanlar, çevre tarafından baskı gören, çevrenin baskısına, buna aile de dahil, bu baskıyla beraber sınava hazırlanan ve hedefine ulaşan tayfayız. Çalışmaya başladınız veya çalışmaya başlayacaksınız. Nasıl çalışmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara cevap vermeye çalışırsak, öncelikle hiçbir şekilde sıfırdan çalışmaya başlamamalısınız. Bu sizi oldukça yıpratıcı bir etkiye sahip olacaktır. Dolayısıyla bu kadar fazla yıpratıcı etki varken yenisini eklemeye gerek yok. Eğer ki yine de istiyorsanız, ben sıfırdan çalışmaya başlayacağım diyorsanız buyurun, seçim sizin seçiminiz. Zararı kendi kendinize, zihninizde olacaktır. Bunun dışında başka hiçbir zararı yoktur.
Zamanınız oldukça fazla. Dolayısıyla sıfırdan çalışmaya başlasanız da bu zamanı gayet iyi yönetebilirsiniz. O yüzden sıfırdan başlanmalı mı? Bize göre hayır, ama isterseniz sıfırdan da başlayabilirsiniz. O zaman nereden çalışmaya başlanmalı? Unuttuğunuzu düşündüğünüz yerden çalışmaya başlayın. Hatırlamadığınızı, eksik olduğunuzu düşündüğünüz yerden çalışmaya başlayın. E, o zaman ben en son konuları hatırlamıyordum. Hayır, öyle değil. Yine sıraya göre. Yani bu sıra kitap sırası olmak zorunda değil. Ama konu bütünlüğü sırası olmak zorunda. Yani en bariz örneğini matematikten vermek istiyorum. Siz limitiniz eksikken ben önce türevden başlayayım derseniz bu iş olmaz. Önce limiti tamamlamanız, sonra türevi çalışmanız gerekiyor. En bariz örneği bu olduğu için bunu veriyorum. Konu bütünlüğü sırasına göre gitmeniz gerekiyor. Eksik olduğunuzu düşündüğünüz yerden. En başta buna dikkat etmemiz gerekiyor. Geçirdiğimiz yılda A Y T'nin önemini görmüş olduk. Bu A Y T'nin önemine göre bizim de bu sene içerisinde çalışmamızda, genel çalışma taslağımızda ve planımızda A Y T'ye daha ağırlık veren, A Y T'yi daha fazla önemseyen bir çalışma planı ve taslağımızın olması gerekiyor. Buna göre çalışmamız gerekiyor ki A Y T bu kadar önemliyken bu önemi bu sene lehimize kullanalım. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta kitap okuma. Bunu neredeyse kanaldaki tüm videolarda bulabilirsiniz. Kitap okuyun diyoruz. Biz her sınava hazırlanan öğrenciye aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen istikrarlı bir şekilde kitap okuyun. Her gün okuyun demiyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka düzenli, istikrarlı bir şekilde kitap okuyun. Anlamanıza, vakit kazanmanıza, soruları çözmenizde size çok kolaylık sağlayacak bir şey. Bunu düzenli yaptığınız takdirde faydasını göreceksiniz. Lütfen kitap okumayı düzenli hale getirelim. Bu kadar zamanımız bolken bu zamanın içerisinde kitap okumaya illaki yer verebiliriz. Uyku düzenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yine sabah erken saatlerde kalkıp çalışma rutinimize başlamamız gerekiyor. Çalışmamızı yaparken öncelikle öğrenme konularına çalışıp sonrasında pekiştirme konularını sıraya koymamız gerekiyor. Canımızın istediği şekilde çalışmamız bizi uzun vadede yıpratacaktır. Bize uzun vadede zarar verecektir. Dolayısıyla mantıklı bir şekilde hareket edelim. Genel olarak bir çalışma düzenimizin ve planımızın olması gerekiyor. Bu yüzden çalışacağımız konuların da bir düzenle, bir plana uyması gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Bu çalışma düzeninin ve çalışma taslağının nasıl olacağını, nelere dikkat ederek bu düzeni ve taslağı hazırlayacağımızı bir sonraki videomuzda anlatmış olacağız.
Son olarak kendinizi motive etme desteğini Dershaneden ya da kütüphaneden hedefinize uygun kişilerle beraber çalışarak alabilirsiniz. Bu şekilde birbirinizi motive etmiş olursunuz. Veya bizden destek almak isterseniz y k s motivasyon nokta com adresinden ya da bu videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.